Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi semiul alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dibinizdeki herkes, size yaklaşan dibinizdeki herkesi direkt size karşı bir ajan yapabilirler. Metaverse'çüler direkt onların beyninden çıkabiliyorlar. Bugüne kadar etrafımdaki pek çok kişiden şeytan aleyhilanenin, deccalin açığa çıktığını sonradan fark ettim. Sonradan fark ettikten sonra da karşımdaki insanların beyninin bana kilitlendiğini 3 kişide gördüm ve hatta o arada onlara soru sordum. Öyle bir kitleniyorlar ki size, ben o arada onlara bir şey olduğunu, böyle donduklarını, hani direkt gözleri sizde donup çok derin bir bakışla bakıyorlar ve donuyorlar adeta karşınızda. Durumun anormal olduğunu tabii ilk şöyle fark ettim. Bunları bir anda fark edemiyorsunuz. İlk birisi bu şekilde böyle derin donup gözlerime, gözlerini kırpmadan böyle kitlendi bana ve dedim ki ağırlık mı çöktü üstüne? Şimdi hani uykun mu geliyor, zorla kendini şey tutuyor sanki, böyle kendini uyanık tutmaya çalışıyor olabilir diye. Yok diyor. Bir ağırlık mı çöktü üstüne? Yok diyor. Bir gariplik var ama bu ne o zaman? Şimdi birincide bunu yaşadım, gördüm, gözlemledim ama anlamlandıramadım. İkincide yine Allah Allah dedim, yine sorular sordum, yine bir cevap da alamadım. Üçüncü kişide orada net anladım ki direkt, tabii bu üç kişinin sonradan gözlemlenmesi de, daha doğrusu o üçüncü kişinin de bana kilitlendiğini, böyle gözünün bakışlarının kilitlendiğini, gözünü hiç kırpmadan baktığını, yani çok iyi dinliyormuş gibi böyle gözünü kırpmadan dinliyormuş gibi, can kulağıyla dinliyormuş gibi kitlendiğini görünce üçüncü kişinin sonraki diğer iki kişiye de tekrar dönüp onları da gözlemledim. Sonra geriye doğru da insanların bana karşı nasıl kullanıldığını anlamış oldum. Böylece beyinlerin, böylece karşınızdaki insanların beyinlerinin size kilitlendiğini, onların beyinleri üzerinden size bağlanıldığını, bağlantı kurulduğunu anlamış oldum. Ve bir başka mesele de yine karşınızdaki insanlar birer biyolojik silah, kimyasal silah, yine insanlar üzerinden bana bakteri bulaştırıldığını, nanopartikül bulaştırıldığını ve yine onlar üzerinden hacklendiğimi de anlamış oldum. Ve tabii çocuğunuz kudurtuluyor, eşiniz kudurtuluyor, kardeşiniz kudurtuluyor. İnsanlar size karşı resmen Matrix filmindeki gibi açıkça kullanılıyorlar, kudurtuluyorlar. Bu da apayrı bir mesele ama burada en önemli mesele insanların beyni üzerinden beyninize bağlanıyor ve insanlar size karşı birer kimyasal ve biyolojik silah olarak ve bulaştırıcı, taşıyıcı ve bulaştırıcı olarak bir silah olarak insanlar size karşı kullanılıyor.
Bunu anlatmak istedim. İşte savaş bu boyutta, mücadele bu boyutta, işte uyanış da ancak bu boyutta olursa uyanış olur. Mehdiyet de ancak bu boyutta bir mücadele ile mücadele etmek zorundadır ki Mehdiyet budur. Başka türlü böyle cahilin, cühelanın, uyur gezerlerin, aptalların, ahmakların anlayacağı, taşıyacağı, yaşayacağı bir şey değil Mehdiyet. Evet, bütün hak edenlere duyurulur. Hak edenlere duyurulur. Allah Teala bize azim, mücadele azmi, bize güç ve imkan versin ki bu deccaliyeti yerle yeksan edelim, hepsini katledelim. Dünyayı ve insanlığı bu hale getirenleri cehennemin dibine sürelim bütün avaneleri ile birlikte inşallah.